Protein değeri yüksektir. Sadece bir tabak midye yediğinizde, yaklaşık on sekiz gram protein almış oluyorsunuz. Bu nedenle midye, protein ihtiyacınızı karşılayan, leziz ve ekonomik besinlerden biri olarak karşınıza çıkıyor. Kan şekerini dengeler.
Midyenin
Yapısında bulunan manganez, kan şekerinin dengelenmesi konusunda başarılıdır. Kan şekeri dengelendiğinde ise, kendinizi daha tok ve dinç hissedebilirsiniz. Cildi besler.
Midyenin,
Omega yağ asitlerini içerme özelliği, cilt sağlığı olma konusunda etkilidir.
midye
Tüketenlerin, faydalı yağları aldığı için, cildi daha parlak ve temiz görünmektedir. Tiroid bezlerini dengeler.
midyede,
Selenyum minerali bulunur. Selenyum minerali de, tiroid bezlerinin düzenli çalışmasını destekler.
midyeyi ölçülü
Tükettiğinizde, tiroid hastalıklarından uzak kalabilirsiniz. Enerji verir.
Midyenin
Besin değeri yüksektir. Faydalı mineralleri içerdiği için, tüketildiğinde kan akışını hızlandırır ve kişilere enerji verir.
midyenin
Zararları. Bu bilgilere dikkat.
Midye,
Denizdeki metalleri kendinde toplayan, faydalı olduğu kadar tehlikeli de olan bir besindir.
midye zehirlen,
Zehirlenmesi yaşamamak için, güvenilir tezgahlardan midye alınması önerilir.
Bakır,
Kurşun, nikel gibi maddelerden, az da olsa yapısında bulunduran midye, oldukça ölçülü tüketilmelidir. Vücutta ağır metal birikimi olduğunda, öncelikle baş dönmesi ve kusma görülür.
Midye zehirlen,
Zehirlenmesinden dolayı, kusma ve ishal kısa sürede kendini belli eder.
Midyeden
Olumsuz yönde etkilenmemek için, az ve öz şekilde yemeniz önerilir. Gebelik döneminde midye tüketilir mi? Beslenme konusunda, oldukça hassas olunması gereken dönemlerden biridir gebelik dönemi. Bu süreçte, bazı anne adaylarının, canı midye isteyebilir. Kadın doğum uzmanlarının görüşlerine göre, gebelik döneminde midye tüketilmesi, besleyici olmamaktadır. Ayrıca denizdeki metalleri çektiği için, riskli bir besin olarak tanınır. Hamilelerin midye yemesini tamamen kısıtlamak da, sınırsız şekilde izin vermek de, sağlıklı değildir elbette. Uzmanlar, midye tüketilecekse, temizliğinden emin olduğunuz midyeleri önerir. Gün içinde en çok, iki tane midye tüketilmesi de, sağlıklı bir porsiyon olur. Deniz metallerini çeken midyenin, anne ve bebek sağlığını etkilememesi için, ölçülü tüketim daha iyi olacaktır. Temiz, taze ve güvenilir midyeleri, hamileler iki adet tüketebilir. Daha fazla midye tüketimi, bebeğin anne karnında zehirlenmesine neden olacaktır. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.